Aa sizin içine bir yere atak. Musunuz?
Böyle biraz sessiz olun da canlıdayız ha. Ayağım kaya. Abay. Felahiye sıtma pınarı beyler. Buz gibi su. Bak kardeşimiz ne güzel dolduruyor bak. İçine dışarı nasıl dolduruyor kardeş?
İçine sokacağım abi.
Bak su doldurma taktiğini öğrenelim.
Elin üşümediği sürece sorun değil.
Yani. Kuyudan böyle kaynar su. Kaynar derken yani soğuk kaynar.
Kaynar su.
Kaynar sıcak anlamındadır.
Bu suyun nereden geldiğini biliyor musunuz?
Yok. Şeyden mi? Erciyes'ten mi geliyor?
Yok. Burada safrantı var.
Ha bizim oradan geliyor.
Aynen. Buraya yapmalısınız.
Helal ise be.
Şöyle öyle.
Gelin kız gelin ayağınızı kolunuzu sokun. Buz gibi lan. Buz gibi su. İçenlerimize afiyet olsun. Felahiye sıtma pınar. Amanın amanın. Ha, burada da var la, bizim evde olan burada da var. Evet yavrular burada, sığırcıklar. Miraç, şunun içinde, yeşilin içinde küçük şeyler var. Getir de onları doldur da içecek.
Ama ellerimizi yıkamamız lazım.
Yıka canım.
Düşerim diye korkuyorum.
Ağzını aç da doldur şuradan. Ne, ne olacak?
Aman düşersem.
Ya ne olacak? Suyun içine düşersin. Yüzme bilmiyor.
Ayağım kayıyor ama.
Aç bir tanesini. Bir tanesini aç.
Açtım.
Yok çalkala onu bir güzelce. Hı. Felahiye sıtma pınar canlar.
Buraya balık atsak yaşar mı acaba?
Burada çıkıyor. Buradan çıkıyor. Oradan akıp gidiyor. Buz gibi su. Ayaklarım dondu yalnız. Ver bir tane içeyim. Bismillah. Felahiye sıtma pınar. Buz gibi su.
Abi bunların kapakları yok inşallah.
Yok. Şunlar, şu bizim değil mi? Doldur yengene verirsin. Yenge ve iyice için gelin. Acele etmeyin. Ha, resim mi çekineceğiniz? Sa
Kapatmayacağım yayını.
Yavaş. Açık.
Oha kuşu var.
Kuşları görüyor konca konca konca.
Nerede çıktılar? Aha kuş burada.
Ha.
Ama yavrusu var.
Hı hı.
Düşerse ölürler soğuktan.
Ne şimdi? Oh.
Ben telefon müsait değil oluyor.
Sen sen ben dolduruyorsun. Arkansın.
Sizden alırım.
Burası felahiye sitma Pınar. Havuzu. Buz gibi suyu var.
Ayağım bak.
Ay, kayarak diye korkuyorum da.
Canlı, canlı yayında.
Hayır.
Canlı yayında da düşmeyek.
Ben nasıl buldum?
Afiyet olsun, sağ olun canlar. İçinlerimize afiyet şeker olsun. Vallahi iyi soğuk ha. Merhaba canlar, bura felahiye. Sitma Pınar.
İnanılmaz.
Niye?
Bir söyle.
Hayır.
Lütfen. Düşlerim doldurup boş şey yaparım.
Hayır ben suç değil bak. Vuruyor. Bak bak. Doldur şunu boşaltayım mı?
Boşalt boşalt, onu da boşalt. Ver de içsinler birden soğuk suda küçük şey ver de içsinler. Oradan almayın kız, şuradan yüzünü yıka kız, oradan dökülüyor.
Yenge.
Gidiş burada.
Yenge oradan değil buradan.
Şuradan atsana.
Sakın
Orası temiz değil orası.
Aynen. Bak ben de sadece Oran
Tam tavanda yenge yuva yapmış orada, yavruları var.
Yok yok aşağısı var.
Tamam. Buradan yok öyle.
Hayır çok iyi.
Ya bak geliyor, biri geliyor gidiyor. Veriyor gidiyor, veriyor gidiyor.
Bizden korkuyor ya.
Yok yuvalar, yuvası var, kuşlara yem verip gidiyor.
Tamam yok.
O Kayseri mi gidiyor bu?
Abi on lira.
Köydelermiş. Neredesin Sıtma Pınar'da geliyor dedi.
Elini soktum.
Bence bize vardılar oraya.
Ha?
Eve vardılar bence.
Tamam yalnız yalnız geliyor. Gelin inşallah yalnız geliyor.
İnşallah.
Ayağımızı bırak. Ben ben istemiyorum. Hadi bana resim çek.
Sen mi çekeceksin? Yengemle çekin. Goncayı çek, şeyi çek. Buz gibi su. Beyciğim, ayaklarını sok. Suyun içine sok. Buz gibi su ha. Suyun çıktığı yer.
Tamam ağrıdı.
Müştüle.
Sok içine lan.
Ya şundan şundan bak bir de ben sıkmıyorum.
Hı?
Bir de ben sıkmıyorum abi.
Şu doğru da ondan sonra.
Şu telefonu bir alsak çok büyük bunda korkuyorum.
Sen git hadi.
Nasıl gideceğim buradan?
Üşüdü.
Yok telefonum düşer diye korkuyorum da.
Ver telefonumu.
Ama sen düşürürsen.
Sen gidiyor.
<laughs>
O zaman kendin yap. Buz gibi var. Yenge.
Oh.
Safrantının suyu.
Nasıl çıkacak?